بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, insanı en güzel biçimde yaratan Yüce Allah'a ve o Yüce Allah'ın salatı, selamı, alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'ya ve onun tertemiz ehli beytine. Zira Allah Resulü risaletinin karşılığında onlara derin sevgi beslememizden başka bizlerden hiçbir şey istememişti. Ne diyordu ayet-i kerime? Kul la es'elukum aleyhi ecren illel meveddete fil kurba. Ve bizlerin selamı da onlardan ileri geçerek ifrata düşmeyen ve onlardan geride kalarak tefrit etmeyen sahabelere, tabiinlere olsun. Sevgili dostlar, bir önceki derste dini konularda araştırma yapmanın gerekliliği konusunda konuştuk. Bu noktada verdiğimiz ilk cevap buna mecbur olduğumuzdu. Aksi takdirde yaşadığımız toplumun, tarihin bizim yerimize bunu seçeceği olduğuydu. Biz böyle bir seçim yapmazsak bizim için böyle bir seçim yapılacak dedik. Zira ihtiyaçlarımız maddi, giyim, kuşam, gıda, sosyal, toplumsal, bütün bunlar bizler için yol, davranış biçimi, kanun belirleyecektir.
Eğer biz bunları kendimiz seçmezsek bizim için seçilecektir dedik. Bu çok önemli bir nokta. Bir insanın kendisini idrak sahibi, bilinç sahibi, irade sahibi bir varlık olarak görmesi, tanıması durumunda bu ilk temel şeyi seçimi yapmaması demek, insanın kendisini bilerek ve isteyerek insanlık statüsünden indirmesi demektir. Bu noktada dedik bizim en önemli hayvanlardan ayrışma noktamızdır dedik. Böyle bir hakka sahibiz. Ve insanoğlunun tarih sürecinde geliştiği, gösterdiği gelişmeler de böyle bir özelliğe sahip olduğunun kanıtıdır dedik. Şimdi ikinci cevaba geçmeden önce geçen hafta bir noktaya vurgu yapmıştık. Ne demiştik? Şöyle ifade ettik. Dedik ki İslam ekolünde etkili olan mekteplere yaptığımız temel eleştiriler, ele aldığımız konularda neden böyle bir eleştiri yaptığımızı kendisini gösterecektir dedik. Örneğin Eşaire ve Ehli Hadis dini konularda araştırma yapmanın gerekli olmasının sebebini bizlere Kur'an-ı Kerim'in söylediğini buyurmaktadırlar. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'de böyle ayetler bulunmaktadır. Yani siz sözleri dinleyin, en iyisini kabul edin. Daha önceki derslerimizde ifade ettiğimiz gibi. Kur'an'ın perspektifi bu yönde. Peki Kur'an bize emrettiği için mi bunu yapmalıyız? Eğer Kur'an bize bunu emretmeseydi biz kendimiz akli idrak eden bir varlık olarak böyle bir şey yapmalı mıydık? Yapmamalı mıydık? Tabii ki yapmalıydık. Neden? İnsan olarak küçüklükten, bebeklikten yaşlılığa kadar temel bir özelliğimiz vardır. Fayda ve zarar. Bir çocuk elini sobaya vurduğunda neden çeker? Zarar görmüştür. Anne sütünü içtiğinde neden içmeye devam eder? Fayda görmüştür. Aynı şekilde büyüdükçe neden eğitim alır? Neden büyür? Neden spor yapar? Neden topluma katılır? Neden sosyalleşir? Nedenlerin temel bir cevabı vardır. Sosyolojik olarak insanoğlu fayda ve zarar gibi temel bir ilkeye sahiptir. Fayda gördüğü şeyden faydalanır ve onu elde etmek ister. Zarar gördüğü şeyi def etmek ister. Bunun da bizim ilk muvaci olduğumuz yer doğumumuzdur. Doğarız. İhtiyaçlarımız bizi anne sütüne iter ve o faydalanma bize bunda devam etmeyi öğretir. Peki bu özellik Bizlerde dini konularda araştırma yapmamız gerektiğini emretmez mi? Neden? Dinin temel bir perspektifi var. Der ki, sizin aslınız ruhtur. Sahip olduğunuz maddi özellikler bu dünyada yaşamanız için size verilmiş elbiselerdir. Allah'a ruhunuz dönecektir ve sizi ebedi bir hayat beklemektedir. Bu hayat sizin ebedi hayatınızı temin etmek için ilk ve son şansınızdır. Bu iddia bile insanın zarar ve faydalanma içgüdüsel davranışında, doğal, fıtrat davranışında olmasının sonucu olarak insanın dini konularda araştırma yapması için yeterli bir delildir. Çok ciddi bir tehlike söz konusu. Ebedi hayatımı kazanma, ebedi hayatımı kaybetme. Ben bu konuda sessiz kalamam. Neden? Bir sobaya dahi elimi vurduğunda çeken insan ebedi hayatını temin etmek noktasında sessiz kalabilir mi? Kesinlikle hayır. Bir dedik, insan buna mecbur. İstese de istemese de bunu yaşayacak, bunu seçmeli, irade etmeli. İki dedik, insanın sahip olduğu özellikler insanı buna iter. İnsanın sahip olduğu ikinci temel özellik, insanın bilgiye, marifete olan aşkı, açlığıdır. Şu andaki yaşadığımız çağda göstermiş olduğumuz bilimsel gelişmeler, teknolojik gelişmeler, düşünün uçakların yapılması, cep telefonlarında görüntülü konuşmalar ve daha nelerle karşılaşacağız? Bunun temel bir püf noktası vardır. İnsanoğlu merak sahibi, insanoğlu bilgiye aşık bir varlıktır. Merak sahibi, bilgiye aşık varlık bu temel konuda acaba sessiz kalır mı? Kesinlikle hayır. Eğer sessiz kalmışsa bu doğal özelliklerini kirletmiştir veya dini tabirle üstünü örtmüştür.
Ya Allah, ya Allah Ya Rab.
Burada Kur'an'a başvuracak olsak çok ilginç bir ayeti kerime vardır. Diyor ki biz insana فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, kötülüğü de ilham ettik, yani gösterdik ve ondan sakınmayı da öğrettik. İnsanoğlu bu özellikle doğmuş Kur'an'ı olarak. Ki gerçekten insanoğlu vicdan sahibi varlıktır. Ne zaman kötülükle karşılaştı onu hisseder. İyilik onu mutlu eder. Fıtratını, doğasını kirletmediği, Kur'an'ı tabirle kalplerini mühürletmediği zamana kadar, şeytanlaşmadığı zamana kadar doğal seyrinde insanoğlu bilgiye aşıktır, öğrenmeye aşıktır. Ve en temel konu nasıl yaşayacağını, ne olduğunu, nereye gideceğini, nereden geldiğini, bu varoluşun sebebini açıklamak noktasında bu insan sessiz kalabilir mi? Doğal fıtratını koruduğu takdirde kesinlikle hayır. Bu kendi yerinde. Dedi ki toplum bunu bizim yerimize seçecek. Yerinde. Dedi ki bizim bütün doğal davranışımız fayda ve zarar üzerine doğumumuzdan itibaren. Bu bizi buna itiyor. Sahip olduğumuz ilme olan aşk, öğrenmeye olan aşk, gösterdiğimiz gelişmeler bize böyle bir özelliğin olduğunu gösteriyor. Bizden bunu istiyor. Kur'ani olarak bizde yaratılışsal özellik kötüyü tanımak ve ondan sakınmayı da bilmek. Yani iyiliğe gitmek. Bunları bir araya koyduk. Peki bunun dışında neler olabilir? Yani bize böyle bir araştırma yapmaya ne iter? Çok basit. İnsanoğlu inançlı bir insan olur, inançsız bir insan olur. İnançlı insan ve inançsız insan arasındaki en temel farklılık, birçok özellikler, birçok anlamlar ifade edilebilir. Ama en temel farklılık, inançsız bir insan için yaşam hedefsizdir. İnançsız bir insan yaşam için hiçbir gerçekçi hedef belirleyemez. Çünkü her şey onun açısından Yok olmaya mahkumdur. Yani varoluşumuzun hiçbir sebebi yok. Var olmaya da bilirdik. Yok oluşumuzun da hiçbir sebebi olmayacak. Yok olmaya da bilirdik. Yok olacağız. O ayrı bir şey. Sebepsizlik ve hedefsizlik. İnançsız insanın cevabını vermesi gereken iki temel soru. İnançlı insanda tam tersi. Sebep ve hedef. Allah bizi ona yakınlaşmamız için yarattı. Ve bunu ibadet ederek gerçekleştirebileceğimizi öğretti. Hedef ilahi saadet. Sebepsizlik, hedefsizlik kesinlikle. Gerçekçi bir dinsiz hiçbir yaşam sebebi kendisine belirleyemez. Çünkü hiçbir şeyin anlamı yok. Her şey yok olacak. Benimle taşın arasında hiçbir fark yok. Benim atomlarım ayrı bir şekilde dizilmiş, onun atomları ayrı bir şekilde dizilmiş. Ben atom olmuşum, o insan olmuş. İnanın, öze indiğinizde bunun dışında ifade edilebilecek hiçbir şey yok. Ama bir insan için öyle değil. Ben bir düzen üzerindeyim ve her düzenin bir düzenleyicisi vardır. Bu düzenleyicinin yarattığı düzenden bir isteği var. İlahi saadeti, ebedi saadeti yakalamak. Bizlere bu önemli fırsatı vermiş ve irade sahibi insanın bunun için gerekli olan dini çalışmaları, dini araştırmaları yapmaması bir insanın kendisine yapabileceği bir diğer en büyük kötülüktür. Şimdi baktığımızda az önce bir şey ifade ettik. Ne dedik? Dedik ki Eşaire, Ehl-i Hadis gibi ekoller ne diyor? Dini araştırma yapmalıyız çünkü Kur'an-ı Kerim bizlerden böyle istiyor. İyi de çok temel bir soru var. Bir insanın Kur'an-ı Kerim'i muhatap alabilmesi için onun vahiy olarak bizlere nazil olduğunu kabul etmesi gerekir. Aksi takdirde böyle bir isteği ne anlam ifade eder ki? Gerçekten ben okuyorum, işte araştırın. Kur'an böyle istiyor sizden, öğrenin. Ben öğrenmek istemiyorum. Kur'an bunu eğer bize emrediyorsa bilgisi, bu insan çünkü Kur'an'ı Kur'an olarak kabul etmiyor, vahiy olarak kabul etmiyor. Bu noktada dedik ki ekollerin önemli etkileri vardır. Bir ekol ne diyor Eşaire gibi? Yok, Kur'an bunu bize emrediyor. Yoksa böyle bir gereklilik yok. Kur'an'ın böyle bir emrini yerine getirmek için kendini mesul bilmesi mümkün mü? Hayır.
O zaman Kur'an'a böyle bir misyon yüklemek, böyle bir misyonu sadece Kur'an'a yüklemek çok yanlış olur. Dedik ya, temel perspektif. Kur'an ve ayet zahir olarak aklın üstündedir. Bu genele yayıldığında ne kadar önemli sorunlar yaratıyor, İleride teker teker karşılaşacağız. Bugün temel olarak geçen bölümde verdiğimiz cevap, dedik ki buna mecburuz. Yoksa zaten bunu bizim yerimize yapacaklar. İkinci olarak iki tane temel olgudan bahsettik. Fayda ve zarar, insanın ilmi olan aşk. Üçüncü olarak da bize bunun kattığı ve bunun bizden almadığı şey nedir? Bize kattığı şey hedeftir. Bizden almadığı şey sebeptir. Sebepsizlik, hedefsizliğin kaynağıdır. O yüzden inançlı bir insan için her şey anlamlıdır ve araştırma yapması gerekir. İnançsız bir insan için hiçbir araştırma yapmanın gereği yoktur. Eğer gerçekten inançsız bir insansa, ki insanlar gerçekten inançsız olamazlar. Sadece inançlı olmanın sorumluluğunu yerine getirmemek için, sorumluluğundan kaçmak için böyle bir söylemsel tercihe yönelirler. İnsanın bu konuda bir tercih yapmasının, dini araştırmalar yapmasının sosyal anlamda yarattığı çok olumlu sonuçlar vardır. Mesuliyet kabul etmesi, ümitli olması gibi temelde saadet dediğimiz kavramın sonuçlarıdır. Ki bunlara girmeye gerek duymadık. Temel ilke, insan saadeti ister. Önemli olan insan için gerçek saadetin ne olduğudur. Ve aynı şekilde ruh, manevi ihtiyaçlar konusunda da değinmedik. Çünkü ileride uzun ve detaylı bir şekilde bunları ele alacağız. İnsanın maddi ihtiyaçları bile, maddi ihtiyaçlarının yerine getirdiği sosyal, toplumsal ihtiyaçları bile insanı dini araştırmalar yapmaya iter. Aksi takdirde tecrübe ederek bunları şekillendirmesi demek, kendi hayatının yok olması demek, doğru bir hayat yaşayamaması demek ve bu noktada kesinlikle doğru sonuca ulaşamaması da demek. Çünkü madde değişkenlerin olduğu bir alemdir. Değişkenler var olan yapıları, mekanizmaları da değiştirir. Alemi sabit kılan şey manadır. Madde değildir. Başınızı ağrıtmak, çok felsefik konulara girmek istemiyorum.
Burada temel olarak anlayacağımız şekilde bir gereklilik konuşması yaptık. Bundan sonra insanı tanıma noktasında Kur'an-ı Kerim'in nelerle bizi karşılaştırdığını ifade edeceğiz inşallah. Yavaş yavaş Ehl-i Beyt aleyhisselamın sözlerine yer vereceğiz. Çünkü Kur'an bize onlardan sormamızı istemişti. Eğer ilk ve ikinci derse bakacak olursanız da bu noktada yaptığımız kısa açıklamayı göreceksiniz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.